Merhaba. DeepakChopra Merkezi'nin hazırladığı Bolluk Yaratmak 21 günlük meditasyon serimizin 3. gününe hoş geldin. Bugünkü yolculuğumuz maddenin ötesinde zihin ve ruh. Gerçeklik nedir? Gerçeklik, duyularımızla deneyimlediğimiz şey midir? Yoksa daha derin, farklı bir şey midir? Bir an için düşünelim. Oturduğun sandalye var edilmeden önce neredeydi? Bilgisayar icat edilmeden önce neredeydi? Yeni doğan bir bebek bu dünyaya gelmeden önce neredeydi? Bir şeyi göremiyor veya dokunamıyor olmamız onun var olmadığı anlamına gelmez. Sadece şu anki üç boyutlu dünyamızda onu deneyimleyemediğimiz anlamına gelir. Bu durum bolluk, sınırsız sevgi, sınırsız neşe, optimal sağlık veya daha fazla maddi varlık olarak düşündüğümüz her şey için geçerlidir. Şu anda arzu ettiğin şeyi deneyimlemiyor olman, onun senin için var olmayacağı anlamına gelmez. Hayatlarımızı öncelikle fiziksel bir düzlemde yaşarız. Bu, formu veya maddesi olan her şeyi, yani genellikle madde olarak adlandırdığımız her şeyi içerir. Kimileri bu fiziksel aleme bakar ve eksiklik görür. Kimileri bolluk görür. Bazıları bereketli hissederken diğerleri geçmişten aldıkları mesajlara dayanarak kendilerini sınırlı hisseder. Maddenin gerçeklik olduğuna inandığımız zaman gerçeği de değişmez olarak kabul ederiz. Oysa madde ve form sürekli değişir. Peki o zaman gerçeklik nedir? Fiziksel düzlemde var olduğumuz gibi zihin düzeyinde de yaşarız. Zihin, algılayan, düşünen, akıl yürüten ve değerlendiren kısmımızdır. Zihin, potansiyel enerjidir. Bu nedenle fiziksel dünyamızı sadece düşüncelerimizi ve inançlarımızı değiştirerek dönüştürebiliriz.
Zihnin ötesinde, bilincin en derin seviyesinde ruh bulunur. Ruhumuz, bu bizim ebedi olan, sonsuz, saf ve sınırsız potansiyellerle dolu olan kısmımızdır. Bu potansiyele dokunmak, mucizeleri tezahür ettirmemizi sağlar. Yani gerçekleştirmemizi. Dışarıdaki dünya nesnel gibi görünse de aslında özneldir. Kendi yorumlarımızın bir yapısıdır. Tüm kısıtlamalar sadece bizim varsayımlarımızdır. Duygularımız, düşüncelerimiz, inançlarımız ve sözlerimiz fiziksel dünyada somut sonuçlar yaratır. Bu nedenle bolluk dışsal bir kaynaktan değil, içeriden, düşünceden, niyetten, dikkatten ve beklentiden gelir. Sen sonsuz kaynağın yeryüzündeki yansıması, güçlü bir yaratılış olarak algılarını değiştirebilir, zihnini değiştirebilir ve gerçekliğini değiştirebilirsin. Düşüncelerini ve beklentilerini dönüştürerek doğanın dilini konuşmaya ve anlamaya başlayabilir, doğum hakkın olan ruhunun büyük cömertliğinden yararlanmak için onun sonsuz enerji, bilgi ve zeka akışını kullanabilirsin. Ruhunun sonsuz ve sınırsız bolluğunun tadını çıkar. Ve hatırla, bu senin doğuştan hakkın. Şimdi tüm bolluğun kaynağı olan birlik alanıyla yeniden bağ kurmaya hazırlanırken bugün odaklanacağın düşünceni hatırlayalım. Bugün hayatıma ne çekmek istediğime odaklanıyorum. Bugün hayatıma ne çekmek istediğime odaklanıyorum. Bu sözün içindeki derin anlamın seninle yankılanmasına izin ver. Ve o yankının rehberliğinde bolluğun aktığı kadim kaynağa nazikçe yaklaşalım. Ve belki içsel olarak daha da derinleşebilmek için kendine şu soruyu nazikçe fısıldayabilirsin.
Şu an bedenim için daha da rahat bir hal nasıl olurdu? Bedeninin seni nasıl taşıdığını, nasıl desteklediğini fark ederek rahat bir pozisyon bul. Belki ellerini kucağına nazikçe bırakmak, belki omuzlarını biraz gevşetmek ve göz kapaklarının kendi ritminde yavaşça kapanmasına izin vermek. Şimdi dikkatin yumuşakça bedenine dönsün. Teninde, kaslarında, belki duruşunda. Şu an hissedebildiğin ne varsa ona nazikçe alan aç. Nefesini fark et. Gelip giden o doğal ritmi. Hiçbir şeyi zorlamadan, değiştirmeden, sadece fark ederek. Eğer zihninde hala düşünceler varsa onların da gelip geçmesine izin ver. Tıpkı gökyüzünde süzülen bulutlar gibi. Tıpkı karaya doğru vuran deniz dalgaları gibi. Geliyorlar ve gidiyorlar. Ve her nefes alışta biraz daha yumuşayan bir beden. Her nefes verişte biraz daha sakinleşen bir zihin olabilir mi? Belki şimdi. İçsel bir sessizliğin eşiğindesin. Ve o eşikte daha derin, çok daha derin bir bağlantının, daha dingin bir varoluşun izine yaklaşabilirsin. Bu alana güvenle yaklaşabilirsin. Çünkü sen güvendesin, hatırla. Sadece izin ver. Bolluğun ve içsel huzurun seni bulduğu bu sessizliği. Burada rahatlamaya, gevşemeye ve olduğun anda olmaya. Ve şimdi bugünün Sanskritçe mantrasını zihninde nazikçe tekrar etmeye başla. Hiçbir çaba göstermeden doğal bir şekilde akmasına izin vererek tekrarla. Sat, Chit, Ananda. Sat, Chit, Ananda.
Hakikat, bilinç, mutluluk. Sat, Chit, Ananda. Sen geçici olanın ötesindesin. Sen saf varlıksın. Sen bilinçsin. Ve sen mutluluğun, huzurun kaynağısın. Sat, Chit, Ananda. Hakikat, bilinç, mutluluk. Sat, Chit, Ananda. Zihninde bu mantrayı tekrar etmeye başla. Zahmetsizce, doğal bir şekilde. Eğer herhangi bir şey dikkatini dağıtırsa fark et ve nazikçe tekrar mantraya dön. Sat, Chit, Ananda. Ben senin için zamanı bekliyorum ve sonunda mantrayı bırakman gerektiğini sana haber vermek için yumuşak bir çan sesi duyacaksın. Sat, Chit, Ananda.
Sat, Chit, Ananda. Artık sadece zihinsel olarak mantrayı bırakma zamanı. O, senin için çalışmaya devam edecek. Yavaş yavaş farkındalığın tekrar bedenine gelsin. Bedenini taşıyan yerle olan temasını fark et. Varlığının şimdi ve burada kapsadığı alanı hisset. Yavaş ve ağır hareketlerle. Ruhunun enerjisinin bedenine süzülmesine izin ver.
Derinden aldığın her nefesle birlikte belki bu nefes yeni bir başlangıcın kapısını aralıyor olabilir. Hazır hissettiğinde gözlerini nazikçe açabilir ve bedeninin esnemesine izin verebilirsin. Bu anın dinginliğini günün geri kalanına taşımayı seçebilirsin. Gün boyunca bolluk ve bereket hissini içinde taşımaya devam et. Ve bugün odaklandığın düşünceyi kendine nazikçe hatırlat. Bugün hayatıma ne çekmek istediğime odaklanıyorum. Bugün hayatıma ne çekmek istediğime odaklanıyorum. Bugün hayatıma ne çekmek istediğime odaklanıyorum. Namaste. Birlikte olmanın mistik ışığında, gönlünüzün rehberliğinde ve kalbinizin bilgeliğiyle buluştuğunuz harika bir gün olsun.